Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. American Girl yılın bebeği. iki bin on dokuzun en son üretilen ve en özel bebeği Blair'le karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi videonun başında hemen bir dikkat sorusu. Gül abla yapma, hemen Blair'i bize aç dediğinizi duyar gibiyim ama Gül ablanızın bilirsiniz her videoda birkaç tane dikkat sorusu oluyor. Bu videoda fazlaca olacak arkadaşlarım. İlki geliyor. Blair gelirken yanında kimlerle birlikte geldi? İki arkadaşımız daha vardı. Onların isimlerini lütfen yorumlara yazın. Bakalım kimler doğru cevap verecek, bunu çok merak ediyorum. Onlar oyuncak bebek ailemizin çok önemli karakterleriydi. Evet, bildin. Sen de bildin. Evet arkadaşlarım, hadi başlayalım. Arkadaki arkadaşlarımız kim? Biri Seci, biri de Aylin. Onların ne özelliği var? Neden bizimle birlikteler? Çünkü her ikisinde kulağı delik.
Wow.
Kulağı delik sadece üç bebeğimiz var. E üçüncüsü nerede Gül abla dediniz? Ve bana Bahar nerede dediniz? Duydum. Onu da hemen getirdim. Evet, kulağı delik olan üç bebeğimiz vardı. Aslında Bahar'ın kulağını ben delmiştim arkadaşlarım. Hatırlayın Buse ile birlikte. Kulağı delik bebeklerimiz arasında bir kişi daha olacak. O da Blair arkadaşlarım. Evet, onun da kulakları delik ve o bize küpesiyle birlikte geldi. Bakın işte burada. Böyle bakamıyoruz Gül abla. Hadi hemen aç şu kutuyu mu dediniz? Yoksa ben böyle anladım. Hadi o zaman gelin Blair'i hep birlikte kutusundan çıkartalım. Hadi Blair gel yanımıza. Sana kavuşmak için o kadar çok bekledik ki. E geldin. Nasıl olsa ben seni görüyorum ve açmaya kıyamadan böyle izliyorum. E arkadaşlarımız da seni yakından görmek istiyorlar. O zaman işte o gün bugün. Seninle daha yakından tanışacağız. Evet, seni tanıyorduk. Hakkında birkaç şey biliyoruz ama her şeyi bilmek istiyoruz. Çünkü sen iki bin on dokuzun en özel Amerikan Girl bebeğisin ve şu anda bizim kanalımızdasın. Hadi arkadaşlarımıza merhaba de. Ellerin bağlı mı yoksa? Evet, ellerini bağlamışlar benim bebeğimin. Hemen açıyorum. Hadi önce ellerini kurtaralım. Sonra boynundaki lastiği çıkartalım. Sonra ayaklarını. Evet. Ve artık Blair bizimle. Canlarım, canım arkadaşım. Acayip heyecanlıyım. Her bebek alışında ayrı bir heyecanlanıyorum ama Blair beni ayrıca heyecanlandırıyor. Çünkü onun ortak birçok yanımız var. O bahçeyi, bahçe işlerini çok seviyor. Onun için birazdan göstereceğim. Harika bir setim var. Blair kutusundan çıktı. Evet, törenle arkadaşlarım. Blair için bir alkış istiyorum. Blair'cim o kadar güzel muhafaza edilmiş ki arkadaşlarım. Our Generation bebekler gibi. Blair'i de çok güzel muhafaza etmişler. Bana gelene kadar hiçbir şekilde zarar görmemiş. Ta Amerika'dan geliyor arkadaşlarım. American Girl'ün kendi internet sitesinden aldım. Blair bebeğimi çok sevdim arkadaşlarım. Birazdan hepinizin tek tek fikrini soracağım. Blair bebeğimi nasıl buldunuz diyeceğim. Ve hemen inceleme başlıyorum. Evet, bütün bebeklerde olduğu gibi sadece Kayanine'de yoktu bu. Çamaşırıyla birlikte gelmiş. Elbisesi satenimsi. Gerçekten öyle arkadaşlarım. İpek gibi bir kumaşı var. Koton ve polyester içermeyen harika bir kumaş. Gel ayaklarındaki tozluğu da çıkartalım. Senin bize getirdiğin daha bir sürü aksesuar var. Arkadaşlar aksesuarları ekstra alıyorsunuz. Bebek küpesiyle birlikte satılmıyor. Ama ben kulağı delinsin ve aksesuarları yani küpeleri de olsun istedim. Bebeğimin kulaklarını delmişler ve çok şirin minnacık mavi küpeler takmışlar. Bebeğim tek başına ayakta durabiliyor mu? Hadi Blair'cim göster bize. Evet. Destek almadan ayakta durabiliyorsun diğerleri gibi. Bazı bebeklerimizin ayak yapılarından mıdır yoksa ayakkabılarından mıdır? Ayakta durmakta çok zorlanıyor. Ona hiç yardımcı olmadan ayakta durmayı başardı. Harikasın Blair'cim. Hadi gel küpelerini inceleyelim.
Aa bir dakika, kutuda başka bir şeyler vardı. Onları da çıkartalım. Yoksa onlar? Hayır. Küpelerden önce kutuda bir şey unuttun. Aman Gül abla senin huyundur. Kutuların içinde bir şeyler unutursun, hep çöpe gider. Der gibi oldum sanki arkadaşlarım ama Gül ablanız erken fark etti. Blair'in bize getirdiği diğer aksesuarlara da şöyle bir göz atalım. Evet, nelermiş bunlar Blair'cim? <gasps> Yoksa bunlar senin tokaların mı? Tamam. Şöyle bir temizleyelim. Bantlardan kutuyu aşağıya indirelim ve yanında getirdiğin aksesuarlarını inceleyelim. Önce kitaptan başlayalım. Blair'in hikayesini çok merak ediyorum arkadaşlarım. Bugüne kadar size defalarca Tenny, Logan, Seji, Lee Clark bunların kitaplarını da göstermiştim. Sizin tercüme etmenizi istemiştim. Lütfen bana yardımcı olmak isteyen arkadaşlarım varsa Instagram'dan ulaşsın. Bu kitabı ben böyle sayfa sayfa sizinle paylaşayım ve bana lütfen tercüme edin. Benim İngilizcem bu kitabı okumak için yeterli değil. Evet, ben köy yaşantısını, doğal yaşamı, tarlayı, bitkileri, hayvanları çok sevdiğim için Blair ile ortak noktam buydu işte arkadaşlarım. Tabii diğer arkadaşlarımla da bir sürü ortak yanı var. Mesela ben de Bahar gibi bir prensesim değil mi arkadaşlarım? Ha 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 Gül abla dediğinizde duydum. Hadi yeter artık Gül abla sus ve şu aksesuarları aç artık diyorsunuz. Benim gibi siz de sabırsızlanıyorsunuz ama öncelikle Blair'in bizim için getirmiş olduğu hani orijinal paketin içinden çıkan şu sarı aksesuar neymiş? Önce ona bakalım. Minnacık bir şey. Bu nedir arkadaşlarım? Bu bir bileklik. Evet. Harikaymış. Bunun birazcık daha büyüğü olmuş olsa yapalım mı arkadaşlar? Harika bir saç bandı olmaz mı? Hani böyle kurdeleli saç bantları görmeye çok alışkınız. Biraz daha büyüğü olsaymış Blair'e çok yakışacakmış. Bu arada Blair için bir Türk ismi lütfen düşünmeye başlayın. Ve önerilerinizi aşağıya bekliyorum. Blair bize geldikten sonra kilo mu aldın sen yoksa? Bu sana özel yapılmış. Neden bileğine küçük geldi? Arkadaşlarım bakın. Bileğini takmaya çalışıyorum. Biraz zorlandım, evet doğru. Lastikli de değil, esneyen bir kumaş da değil. Tamamen trikoton bir kumaş. Evet şimdi oldu. Tam elinin dibinde olması gerekiyormuş. Evet, ilk aksesuarımız oydu. Ve sana çok yakıştı. İkinci aksesuarımız. Wow. Tabii ki Blair'in bir de sosyal yaşantısı var. Tüm vakti çiftlikte geçmiyor. Bazen şehre iniyor arkadaşlarıyla birlikte. İşte o zaman süsleniyor. Bu tokayı da işte o zaman kullanacağız. Tokanın bu parlak görmüş olduğunuz yer arkadaşlar metal. O kadar ağır ki. Plastik değil. Hani bazı plastik maddeleri metal görünümü verilir. Asla böyle değil. Özenle tasarlanmış. Ucu sivri olmayan, yani bizim oynamamız için, Blair'le uzun süre vakit geçirebilmemiz için gayet uygun bir aksesuar. Blair'in tokasını Aylin'in getirdiği takı standına yerleştiriyorum. Ancak bebeğimin kulaklarını deldirdiğim şekilde sahip olabileceğim. Harika küpelerim var. Dört tane, bir tane de kulağında var, beş tane. Peki Aylin kaç tane getirmişti? İşte bu videonun ikinci dikkat sorusu da buydu arkadaşlarım. Our Generation bebeklerinden Aylin'in bana getirdiği küpeler kaç taneydi? Şimdi Blair'i daha yakından inceleyelim. Sonrasında küpelerimizi açalım. Hepsini tek tek deneyelim. En çok hangisi yakışacak, bunun için bir anket yapalım. Evet Blair'cim gel. Elbisenden başlamak istiyorum. Elbisesi dümdüz olabilirdi arkadaşlarım. Bakın belinde lastik var. Yani daha şişman bebeğime giydirebilirim. Bunun yanı sıra harika bir model vermiş ve bebeğime korsaj görevi yapmış.
Bu ne işe yaramış? Şöyle bakın arkadaşlar. Hadi hepimiz birer moda editörü olalım. Blair'in elbisesini eleştirelim. Elbisemiz askılı. Elbisenin etek kısmı da üst kısmı da oldukça detaylandırılmış. Yakasında harika bir fiyonk var. Fiyonk için uyumlu ters cep yapmışlar. Korsajlara lastik dikilip büzgü yapılmış. Bu da elbisenin vücuduna tam oturmasını, etek kısmının kiloş ve bol oluşunu daha güzel gösterebilmek için çok işe yaramış. Etek önden düğmeli ama düğmeler çalışmıyor. Sadece görüntüsü var. Elbisemizin kumaşı bembeyaz, tertemiz ve üzerinde arılar var. Bence bu çok anlamlı arkadaşlarım. Bu bir kompozisyon konusu olsun sizin için. Ne dersiniz? Neden Blair'in elbisesinde arılar var? Benim ilk aklıma gelen hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Blair çünkü çok çalışkan ve üretmeyi seven bir arkadaşım. Ve arılar da çok özel canlılardır. Blair'in simgesi olarak arılar seçilmiş. Bence Blair ile çok uyumlu, muhteşem güzel, çok doğru bir seçim olmuş. Evet, bu görevi size de veriyorum. Neden Blair'in sembolü arı olmuş? Hadi bakalım. Güzel kompozisyonlarınızı, yaratıcı fikirlerinizi duymak için sabırsızlanıyorum. Blair'in elbisesinin arkasını incelemek istiyorum. Rahat giydirip çıkartabilmemiz için yarıya kadar cırt cırtlı. Açtım. Sırtı. Tekrar takalım ve evet hemen ayakkabılara da yakından bakalım. Ayakkabılarımız bir çift mor sandalet. Ayakkabının bantını bu halkanın içinden çıkartmıyoruz. Bakın cırt cırtları var. İşte bu kadar kolay giyip ve çıkartabiliyor. Evet arkadaşlarım, kaç numaraymış ayağı? Ayakları da minnacık bebek beşiği gibi otuz beş numaraymış. Şimdi sırada saçları var. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, saçlarının rengi aynı Segi. Yani Seci, özür dilerim. Seci ile çok benziyor değil mi? Birazcık daha açık sanki. Seci'nin saç rengi zaten efsane. Bakın çok beğendiğim için ben de saçlarımı Seci'ye benzeyebilmek için o renge boyattım. Ama Seci'ye tabii ki bu renk daha çok yakışıyor. Bana çok yakıştığını söyleyemeyeceğim. Fakat şimdi Blair'in saç rengini gördüm. Buna bayıldım. Şimdi ne dersiniz, Gül ablanız bu renk boyatır mı saçlarını? Saçları yolculuk sırasında deform olmasın diye file takmışlar. Fileyi çıkartalım. Saçlarını özgürlüğüne kavuşturalım ve gerçek modelini hep birlikte görelim. Bir örgüler falan gördüm ben. Saçlarda örgüyü çok severim arkadaşlarım. Ve ne kadar güzel, ne kadar muntazam örülmüş. <gasps> Evet Blair, saçların çok güzel bebeğim. Kına renginde midir? Kahverengi midir? Soğan kabuğu mudur? Tarçın mıdır? Arkadaşlarım, Blair'in saç rengi ne renk? Çok güzel. Ben şimdi kuaförü bunu nasıl anlatacağım? En iyisi Blair'i de yanına götüreyim. Blair'in saçının renginde istiyorum diyeceğim. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Blair'in saçları çok uzun değil. Yani Seci kadar ya da bir Bahar kadar değil. Fakat muhteşem güzel olduğunu söyleyebilirim. Çok güzel parlıyor arkadaşlarım. Siz de beğendiniz mi? Bu dört bebek arasında en beğendiğiniz saç hangisinde? Selin, Aylin, Bahar yoksa Blair mi? Bu saçı nasıl örmüşler? Bunu denemek istiyorum arkadaşlarım. Kuaförcülük oyunumuzu oynarken Blair'in saç modelini diğer bebeklerinde denemiş olacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Ama Blair'e çok yakışmış arkadaşlarım. Şu an için benim en favori bebeğim Bahar tabii ki. Bahar. Bahar'cığım evet, seni asla unutmam. Sen çok özelsin. Ve bizim bütün Bahar arkadaşlarımız bir gün bir yerde buluşacağız. Değil mi arkadaşlarım? Hatırladınız mı o sözümüzü? Her bahar ayında Türkiye'nin bir noktasında bütün bahar bebekleri buluşturacağız demiştik değil mi arkadaşlarım? Ama onun yanında Aylin'i de unutmayalım. Aylin ve Bahar çok yakın arkadaşlar. Bahar bebeği beğenmeyen arkadaşlarım lütfen Aylin bebeği alsınlar. Çünkü Bahar gelirken yanında Aylin'i de getirmiş olacak. Hem Aylin'in bir sürü aksesuarları var. Şimdi sahip olduğu aksesuarları arkadaşlarıyla paylaşacak. Hep küpeni gösteriyorsun Aylin'cim. Birazcık da yüzünü görebilir miyiz? Gel bakalım. Wow.
Sen çok güzel, çok özel bir bebeksin. Arkadaşlar benim bütün bebeklerim çok güzel. Bütün bebeklerimi çok seviyorum ama e, hadi bir karar verin. Muhteşem güzel American Girl ve Our Generation bebeklerimiz arasından bir tanesini, favoriniz olan bir bebeği lütfen aşağıya yazın. Bununla ilgili cevaplarınızı da çok merak ediyorum. Kaya Nine mi? Evet, harika bir tercih. Kaya Nine de benim en sevdiğim bebeklerim arasında. Şimdi ne yaptım? Konuşurken bu arada oh açıvermişim arkadaşlarım. Harika bir ambalaj. Kutusu çok güzel. Aa, bu bizim Teni değil mi arkadaşlar? Ama çilleri yok. Çillerini mi aldırmış? Sanki yüzü birazcık Melisa'ya benziyor. E saçlar ada. Arkadaşlar bilemedim bu kim? Ha, bizde olmayan bebek, tamam. Evet, küpelerimiz de bunlar. Hadi hemen hepsini tek tek deneyelim. Peki bu küpeler arasında en çok hangisini beğendiniz? Aa, iki tane mavi küpemiz olacak. O zaman bunları denemeye gerek yok. Bu küpeleri sizce kime getirmiş olabilir? Evet, bildiniz arkadaşlarım. Selin'in gözleriyle uyumlu olduğu için Selin'e takacağım. İlk küpelerimiz sahibini buldu. Gel bakalım Selin'cim. Dön böyle. Küpeni takalım. Böyle mi kalacak? Takamadım arkadaşlarım. Bebeğimizin kulağından kolayca çıkıp kaybetmeyelim diye biraz takmasını zor yapmışlar. Bakın bu şekilde çıkartabiliyorum. Evet, işte oldu. Selin'cim çok yakıştı. Arkadaşlar ne dersiniz? Selin zaten çok güzel bebekti. Çilleri, dişleri. Sahip olduğu yılı hatırlıyor musunuz? İşte o yılın en özel bebeği de Selin'di. Evet Blair, seç bakalım bir tanesini. Küpelerini değiştirelim. Mavi küpeler sana yakışmış. Evet ama senin gözlerin yeşil. Başka gözü mavi renkli bir arkadaşımız var mı? O zaman bu küpeleri de ona hediye edelim. Çıkar bakalım. Yenilerini takalım. Belki de Selin'in kulak deliği kapanacaktı arkadaşlarım. Bakın Blair'in kulağından çıkartırken hiç zorlanmadım. Blair için yeni küpeler deneme yıldızdan başlayalım. Arkadaşlarım bakın Gül ablanız ne kadar dikkatsiz. Neden böyle bunları nasıl takacağım ki kulağına, değil mi? Yapıştıracak mıyım? Hayır. Ucu top olan metal küpeleri yıldızlı küpenin içinden geçireceğim. İşte böyle bir takım yapmış olacağım. İstersem diğerleriyle de kullanabilir miyim? Hemen bakalım. Evet, bu şekilde sanki daha şık oldu. Ne dersiniz arkadaşlar? Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Ben renkli kombini daha çok beğendim. Öyle devam edeceğim. Halka küpeyle de bunu kombinlemiş olacağım. Hadi deneyelim tekrar. Evet, biraz önceki sade küpemize harika bir aksesuar taktık. Görüntüyü tamamen değiştirdik. Blair'in artık sallanan bir küpesi var. Çok havalı görünüyorsun. Hemen diğerini de takalım. İşte oldu. Harika. Arkadaşlar bayıldım. Çok güzel. Hadi Blair'cim hemen diğerini görelim. Onu görmek için de sabırsızlanıyorum. Halka küpeler bakalım sende nasıl duracak. Halkalarımız gelsin. Sanırım ıı, böyle geçiriyoruz. Evet, böyle duracakmış. Birinci küpemi hazırladım. İkincisini de hazırlayıp hemen bebeğime takacağım. Çıkartalım küpelerini. Duruşunu çok merak ediyorum. Wow, böyle duruyormuş arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Küpe takmaya heveslendirdin beni Blair. Küpe kullanmayı çok sevmem ama sen beni çok heveslendirdin. Çok özendim sana. Blair harika görünüyorsun dostum ya. Bu haline daha bir farklı oldun. Daha bir güzelleştin. Evet, şimdi son aksesuarımız olan tokamızı da bir deneyelim. Tokayı ne tarafa taksam saçını hiç bozmak istemiyorum. İşte böyleymiş arkadaşlarım. Zaten güzellikte ve şıklıkta üst seviyede olan bebeğim daha da bir güzelleşti. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Blair hakkında ne düşünüyorsunuz? Hadi ona bir şarkı yapalım. Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim. Deli gibi. Kimi özledin?
Hayır ama senin ailen artık biziz. Bidünya Oyuncak ailesi. Sen bizim için üretildin. Ha, özlediği sizler misiniz arkadaşlarım? Lütfen Blair'i arayın. Evet, size bir haberim var. Yakında bebeklerimizle iletişim kurabilmeniz için bir hat satın alacağım. Telefonla iletişim kurmamızda bize yardımcı olabilecek bir yol olarak bunu düşündük arkadaşlar. Bu ablanızla birlikte çok yakında bunu hayata geçirmiş olacağız ve bunu sizlere duyurmuş olacağız. İşte o zaman Blair'i istediğiniz zaman bana yazacaksınız. Ben de size hemen Blair'in o sıradaki resmini çekip atacağım. Yani Blair'le ya da diğer bebeklerimizle iletişiminizi asla koparmamış olacaksınız. Sizlere veda etmeden önce bunları göstermek istiyorum. Evet Blair, bu kolye de sana çok yakıştı. Bekle. Başka bir şeyim daha var. Ailenin getirdiği bu saç bandını istersen kolye olarak da kullanabilirsin. İstersen saçına da takabiliriz. Ailene çok yakışıyor. Bakalım sana da yakışacak mı? Ya sana ne yakışmaz ki? Sana çuvaldan bir elbise dikeceğim. Bakalım yakışacak mı? Evet arkadaşlar, beni destekliyor musunuz? Bir, market poşetinden elbise dikeceğim. Bakalım yakışacak mı? Bir de çuvaldan, evet bildiğimiz şu un çuvalından bir elbise dikeceğim. Bakalım o da yakışacak mı? Her şey yakışıyor sana. Bir de böyle bir küpemiz vardı. Yine Aylin'e aitti. Ve zaten bunu takınca oluyorsun adeta bir Kleopatra, bir kraliçe, bir prenses. Yani her şey, her şeyin en üst seviyesi neyse işte o sen oluyorsun bebeğim. Göz rengin yeşil. Muhteşem güzelsin. Arkadaşlar Blair'i övmeme gerek yok. Gerçekten muhteşem güzel. Bu heyecanımı benimle paylaştığınız için çok çok teşekkür ederim. American Girl Blaire bebek. Bidünya Oyuncak ailemize hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlarım. Hadi Blair'cim, çok gördük seni. Şöyle bir pufuna otur ve arkadaşlarımıza böyle kraliçeler gibi veda et. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Benim mutluluğum şu anda tarif edilemez. Bir de karşımda siz varsınız, daha mutluyum arkadaşlarım. Sakın kanalımızdan ayrılmayın. Gül ablanızı yalnız bırakmayın. İstek videolarınızı aşağı yorumlara yazmış olun. Ve videomu lütfen başından sonuna kadar atlatmadan izleyin. Hepinizi çok seviyorum. Videolarımı WhatsApp dahil kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Ara beni. Öptüm seni seni çok özledim deli gibi. Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitirdim gidiyorum. Bu şaşkın Gül ablanız ne demişti videonun başında? Bekleyin. E, Blair'i böyle görmeyi hiç hayal etmemiştim. Oldukça kokoş, oldukça bakımlı, çok şık bir bebek o. Onun için hazırlamış olduğum oyuncak aklımdan tamamen uçup gitti arkadaşlarım. Evet. Blair sizce bunları hak ediyor mu? Şimdi bu güzelliği bırakıp tarlaya, bağ bahçeye mi gidecek? Evet gidecek. Tarla, bağ bahçe işleri her koşulda, her şartta yapılır. Çünkü o bir gönül işidir arkadaşlar. Doğaya, çevreye gönülden bağlıysak eğer, üzerimizde ne varmış ne yokmuş hiç bakmadan direkt dalıverirsiniz olayın içine. Kendinize bir bakmışsınız çilek toplarken, domates toplarken, çapa yaparken bulursunuz. Aynen ben öyle olduğum için öyle söylüyorum arkadaşlarım. Gerçekten üzerimde ne varsa okul dönüşü ya da çarşıdan ya da bir gezmekten gelirken bile babamın bahçesinden geçerken bakıyorum babam orada elinde çapa, bahçeyle uğraşıyor. Hemen dalıyorum, ben de ona yardım ediyorum. Ve olgunlaşmış meyvelerden, sebzelerden toplarken buluyorum kendimi. Kıyafetlerim bitki lekesi ya da toprak lekesi olmuş mu hiç umurumda olmuyor. Hay Gül abla tamam hadi gitmişti ne güzel, kulağımız rahat etmiş dediğiniz duyar gibiyim. Evet arkadaşlarım, unuttum, videoyu bitirdim. Tam editlemeye giderken aklıma bu geldi. Blair gelmeden önce onun için hazırlamış olduğum oyuncak setim işte buydu. Bahçıvan seti. Aslında bu setin Tibet için daha uygun olduğunu düşünüyordum ama hayır. Bu set tamamıyla Blair için uygun arkadaşlarım. Ne diyorsunuz? Fikirleriniz çok önemli.
Bu set Blair'in olsun mu olmasın mı? İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bana katlandığınız için ayrıca parantez içinde kocaman teşekkür ederim. Tekrar hoşçakalın.